Selamünaleyküm. Arkadaşlar. Herkese merhaba. Ormanlık bir bölgede gezerken sarı bir bitkiye ulaştık. Sarı bir bitki. Sarı. Nedir acaba? Sarı. Sarı kantaron olabilir mi? Siz bilirsiniz belki. Bilenler yoruma. Sarı kantaron bitkisi ise toplayıp çayını içmekte fayda var. Şöyle bakalım isterseniz. Psikolojik olarak stres falan alıyor diye biliyorum sarı kantaron. Neyse biz doğamıza bakalım şöyle. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.